Kardeşim geçmiş olsun. Pardon. Geçmiş olsun. Tamam abi, tamam, tamam. Bir şey yok, bir şey yok. Merak etme, merak etme. Hepsinin adını verdim. Başkanım ben müdahale edeyim de arayacağım sizi. İçerisini çekmeyelim beyefendi.
Orada orada bekliyor.
Siz de takip ettiniz. E, saat on bire beş kala Kozlu Müessese Müdürlüğümüzde yerin altı yüz otuz metre altında, altı yüz otuz metre kodunda e, bir ayakta beş işçimizin çalıştığı bir bölgede Gaz sıkışmasından dolayı bir göçük meydana geldi. Arkadaşlarımız zaten e, göçüğün olabileceğini hissetmişler. Hemen boşaltın diye ustabaşı talimat vermiş ve kaçmışlar ve gerçekten göçük de olmuş. E, kaçarken gaza maruz kalmışlar. E, yine kaçarken e, ufak tefek şeyler oldu ama arkadaşlarımız kendileri e, göçük bölgesini e, terk ettiler çok şükür. Şu anda hepsi ayakta, hepsi hastanelerde tedavisi devam ediyor. Herhangi bir gazdan dolayı, metandan dolayı bir patlama söz konusu değil zaten. Metan gazına maruz kaldılar ama bir baygınlık, e, e, şuur kaybı, herhangi bir sıkıntıları yok çok şükür. Şu anda üç tanesi tıp fakültesi hastanemizde üç arkadaşımız, iki kardeşimiz de Atatürk Devlet Hastanesi'nde durumları iyi, tedavileri devam ediyor. Büyük geçmiş olsun. E, işletmenin diğer e, bölümlerinde e, çalışmalarına devam ediyorlardı ama her ihtimale karşı e, yine e, işletmedeki bütün çalışma durduruldu. Güvenli bir şekilde tahliye edildi. Tekrar oradaki e, o ayaktaki durum gözden geçirilecektir. Herhangi bir e, sıkıntı yok Allah'a şükür. Büyük geçmiş olsun. Büyük geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Sayın Valim. Çok geçmiş olsun.